Yüceltirsen insanlığı yücelt. Dinin, ırkın senin olsun. Hak yaratmış cümle alemi. Ne sorarsın dilini, dinini, rengini. Cahil anlamaz bu hakça sözümü. Bin nasihat etsem dinlemez bir tek sözümü. Oturmuş meyvesiz ağacın altında bekler yemişi. Özü hak olanlar eğip bükmedi sözünü. Münkirler bileyledi boynumda kılıcı. Enel hak demedim, entel hak dedim. Melamet dalında astırttın beni. Dar ağacı kurula, özüm hakka kavuşa. Külüm havaya savrula, tozum dahi kalmaya. Varsın bu alem beni bilmeye.